Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kozalak tatlısı yapacağım. Çok severek yediğimiz bir tatlı bu. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi malzemelerimizi sayıyorum sizlere. 200 gram kadar mısır gevreğim var. Ülker metro koyuyorum ben de. Bu şekilde doğradım. Bir çay bardağı fındığım var. İsteyen ceviz de ekleyebilir. 2 kaşık tereyağım var. Çok dolu dolu değil de 3 kaşık da balım var. Çiçek balı. Şimdi yapımına geçeceğiz. Yağını ekliyorum. Şimdi yağımız eriyor. Çikolatalarımızı ekliyorum. 2 tane metro çikolatamız eriyecek. Şimdi bu çikolatamız iyice eriyip krem halini alacak. İsteyen margarin tereyağı da koyabilir ama ben saf tereyağı ekledim. Bayağı güzel bir kıvam almaya başladı. Çikolatalarımız eridi. Gevreğimizi 200 gram gevreğim var demiştim arkadaşlar. İyice karıştırıyoruz. Birazdan bal ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, balımızı ekliyoruz. Şimdi bir çay bardağı fındığımızı ekliyoruz. İsteyen ceviz de ekleyebilir. Son fincanı size göstermek istiyorum. Nasıl çıkarttığımı. Streç fincanın içine streç koyuyoruz. Böyle bastırıyoruz şu şekilde. Sonra kenarlardan hafif böyle oynatarak çekiyoruz. Bu şekilde.